Kırılmasını engel olan bir sürtünme kuvveti var. O sürtünmeyi yendiği anda deprem üretecek. Yapılan çalışmalar Parsons ve diğerleri, Amerikalı bir bilim adamının çalışmasıyla otuz sene içerisinde her an olmak kaydıyla kırılma olasılığı yüzde altmış dört dedi ilk çalışmasında. Sonra revize, revize ettiler. Bu sene, önümüz geçen sene yüzde kırk yediye düşürdü. Şimdi bu kadar bariz, bu kadar yani her an olabilecek, bütün dünyanın, bilim dünyasının da kabul ettiği bir depremde herhangi bir sorun görmüyoruz demek yani akıl işi değil. Neyse onlar neye göre diyor onu bilmiyorum. Fakat ben size şunu, şu kadarını söyleyeyim. Bu Kumburgaz fayı kırılırsa kendi başına ilk başta kırılacak faydır. yedi nokta iki minimum deprem üretir. Adalar fayı yalnız başına kırılırsa en fazla yedi mertebesinde deprem üretir. İkisi birden kırılırsa yedi buçuğa kadar gidebilir.